Bitirmiştim. Hepsini bitirmiştim. Ya Mehmet. Mehmet çıkar mısın oyundan?
Ama Kide teyze ben sana çarpmadım. Sen kendin sağ yaptın.
Oğlum ben nereye sağ yaptım ya? Do- doğru yolundan gidiyorum ya.
Ama vallahi ben çarpmadım. Gördüm. Vallahi gördüm.
Arkadaşlar bence seksen doksan bir hız sınırı koyalım.
Ya benim yakınımdan gitmeyin diyorum size. Git çavuşum, ay şey Mehmet'im şimdi bekliyoruz. Şimdi sil baştan tekrardan al oku. Duygulu oku ama böyle değil. Düzgünce ne? Tane tane.
Merhaba Kedi teyze. Ben Mehmet. Sana bu mektubu yazma sebebim geçtiğimiz günlerde Euro Truck Simulator iki oyununda yaptığım hatalı davranış nedeniyle sana verdiğim rahatsızlıktan ötürü içeren bir özür dilemek istiyorum. Bu ne? Senin anlayışın için teşekkür ederim. Saygılarımla Mehmet yazmış. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Merhaba Kedi teyze. Ben Mehmet. Sana bu mektubu yazma sebebim geçmiş, geçtiğimiz günlerde Euro Truck Simulator iki oyununda yaptığım hatalı davranış nedeniyle sana verdiğim rahatsızlıktan ötürü içten bir özür dilemek istem isteme. <laughs> Dur ya, heyecanlıyım ya.
Ha gayret, ha gayret heyecanlandı.
İstememdir. Oyun içindeki sorumsuzca davranışım nedeniyle sana çarptım ve tırını devirdim. Bu düşündüğüm bir şeydi ve anladım ki bu ki bu tür davranışlar hiçbir koşul altında kabul edilmeyen, seninle oynamak için de etkileşimde bulunmam, keyif almam yerine seni rahatsız etmiş olabilir. Bu davranışım seni üzdüyse ve kırdıysa biliyorum ve bunun için gerek <laughs> gerçekten üzgünüm. Amacım sana rahatsızlık vermek değildi. Fakat düşünmeden ve saygısızca davranarak bu yol
Yuvarlamadan.
yol açtım. Sana ve oyun içindeki diğer oyunculara karşı daha anlayışlı ve saygılı bir tutum sergileme konusunda kendime söz veriyorum. Bu tür bir davranış hak etmediğimi biliyorum ve bu olaylardan ders çıkaracak Huu, daha bir oyuncu olmayı hedefliyorum. Umarım bu mektubu yaşadığımız olay nedeniyle hissettiren bir nebze olur. Hafifletir, bir daha böyle bir duruma sebep olmayacağıma dair söz veriyorum. Senin anlayışın için teşekkür ederim. Saygılarımla Mehmetcan Yıldız.
Mehmetcan Yıldız. Özürünü kabul ediyorum ama bir daha olmamak şartıyla, tamam mı? Anlaştık mı?
Çok teşekkür ederim. Tamamdır.
Okey.
Hello Ontakide. I am Mehmet. The reason I, I am wearing the laser eyes to sin ya Sinellis Apollingis for the Imperator Behavior. Ya teyze vallahi bile okuyamıyorum ya.
Devam et. Devam et.
Extern Euro Truck Simulator iki game that caused you distress in recent day.
Güzel gidiyor.
I colluded with you and overnight your truck in game due to your ir- irresponsible actions. This was not some something I had intended. I I and resulted such is unable unable okuyamıyorum işte. Under an any circumstance interacting with you in the game may cause you discomfort instead of enjoyment. I understood my actions update and angered you, and I am truly, truly sorry for that. My intent was not to cause you distress, but, but I end, ended up with this result by accident. With think and disrespectful, I promise to be more understanding and respectful toward you and on player in team game. I know that such behavior is undeserved and I am to become, become a better player. By learning from that incident, I hope this later some white always the discomfort you might have felt to, to the incident. Incident. I promise you that I will never, never sweat, put, never put down. I, I situate I agent. Thank you for your interest. Best praise Mehmet.
Bu bitti mi?
<chuckles>
Teyzem bir şey söyleyeyim bak, Türkçesini okuyayım.
Tebrik ederim. Şimdi Türkçesini istediğin gibi oku.
Türk,
İçinden geldiği gibi.
Türkçesini okuyayım. Bak bir hatam da olursa İngilizcesini paylaş.
Hayır hayır, uzatma daha. Şimdi Türkçesini az önce senin dediğin gibi içinden gelerekten oku bakayım. Hadi.
Tamam. Bir dakika, tamam.
Yoksa kabul olmayacak.
Tamam.
Aferin. Tebrik ederim.
üç, iki, bir, kayıt.
Merhaba Akide teyze. Ben Mehmetcan Yıldız. Sana bu mektubu yazma sebebim geçtiğimiz günlerde Euro Truck Simulator iki oyununda yaptığım hatalı davranış nedeniyle sana bir verdiğim rahatsızlıktan ötürü içten bir özür dilemek istem istem istememdir. Oyun içindeki sorumsuzca davranışım nedeniyle sana çarptım ve tırını devirdim. Bu düşündüğüm bir şey değildi. Ve anladım ki bu tür davranışlar hiçbir koşul altında kabul edilmez. Senin oyun içinde etkileşimde bulunmam, keyif almam yerine seni rahatsız etmiş olabilir. Bu davranış seni üzdüğünü ve kızdırdığını biliyorum. Ve bunun için gerek gerçekten üzgünüm. Amacım sana rahatsızlık vermek değildi. Fakat düşünmeden ve saygısızca davranarak bu yolu bu sonuca yol açtım. Sana ve oyun içindeki diğer oyunculara karşı daha anlayışlı ve saygılı bir tutum sergileme konusunda kendime söz veriyorum. Bu tür bir davranışı hak etmediğimi biliyorum ve olaylardan ders çıkararak daha bir oyuncu, daha iyi bir oyuncu olmayı hedefliyorum. Umarım bu mektubu yaşadığımız olay nedeniyle hissettiğin rahatsızlığı bir nebze olsun hafifletir. Bir daha asla böyle bir duruma sebep olmayacağım dair söz veriyorum. Senin anlayışın için teşekkür ederim. Saygılarımla Mehmetcan Yıldız.
Aferin. Ben de ben de senin bu kadar özveride davrandığın için ben de seni tebrik ediyorum ve e, özrünü kabul ediyorum.
Teyze,
Değil mi arkadaşlar? Hepimiz kabul ediyoruz.
teşekkür ederim.
Ediyoruz değil mi?
Teyzem kaydı kapatmadıysam bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Kaybı kapatmadım, söyleyebilirsin.
Bu nefessizlikten başım döndü artık. Akide teyzeye kusurlu, düzgün, saygılı davranın. Yoksa cezasını ben çektim, bizzat kendim çektim. Yoksa benim ce- çektiğim cezaların bir iki üç katını çekebilirsiniz. Saygılı olmanın her zaman koşulları ve düzgün oynamanın bir yolları vardır. Şimdi mesela serseri gibi ne sağ sol. Düzgün oyna, Akide teyzenin hoşuna gittiği şekilde oynayın. Yoksa bu tür cezalar hep karşınızda olacaktır. İyi günler, iyi seyirler.
Doğal olarak daha güzel <laughs> söyledi, süpersin. Bu arada bu arada Agi abi ne diyor biliyor musun?
Akide teyzemin
Bak diyor, bir daha yaparsa diyor bu sefer Çince okuturacağım diyor. Tamam mı?
Ya abi tamam ya.
<laughs> Sat. Hadi.
Tamam, tamam ya diyor ya bir de.
Hadi öptüm.
<chuckles>
Teşekkür ederim.